Online satış mağazası Beard Market, Chico TV Türk kanalları ve GSL Göçmenlik Hukuk Bürosu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 13 Aralık Pazartesi. Mağazalarda maske zorunluluğuna düzenleme. Eyalet hükümetinin kısıtlamaları hafifletmeyi planladığı günlerde Victorialı vatandaşların birkaç gün içinde alışveriş için maske takma zorunluluğundan kurtulması bekleniyor. Eyalet Başbakanı Daniel Andrews geçen ay Victoria'nın New South Wales ile birlikte 15 Aralık'tan sonra perakende mağazalarında maske takma zorunluluğunu ortadan kaldırmayı planladıklarını söyledi. Kısıtlamaların hafifletilmesi hastaneye kaldırılma sayılarının sabit kalması durumunda yürürlüğe girecek. Milyonlarca Avustralyalı yeni yıla cebinde daha fazla parayla başlayacak. Çeşitli hükümet ödemelerinin artırılmasının ardından milyonlarca Avustralyalı yeni yıla daha yüksek gelir ile başlayabilecek. 2021'den bu yana %3.5 ile en yüksek seviyeyi gören endeksleme oranı sonrası gençlik, öğrenci ve bakıcı ödenekleri alan kişiler 1 Ocak'tan itibaren yeni zamdan faydalanacak. Youth Allowance olarak bilinen gençlik ödeneği desteği 2 haftada 17.90 dolar artarak 537.40 dolar olarak belirlenirken 18 yaşından büyükler 12.40 dolar zam sonrası 371.60 dolarlık destek alacak. Vize sahiplerine uçuş müjdesi. Federal Sağlık Bakanı Greg Hunt, pazartesi günü yaptığı açıklamada Avustralya'nın uluslararası sınırlarının öğrenciler ve vasıflı göçmenler de dahil olmak üzere uygun vize sahiplerine planlanan şekilde çarşamba günü yeniden açılacağını belirtti. Hunt, gazetecilerin zaman çizelgesi hakkında sorusu üzerine yeniden açılmanın devam ettiğini ifade etti. Queensland'e yolculuk yapacaklar için uyarı. Polis, Queensland girişinde geçersiz izinlerden dolayı geri dönmek zorunda kalan çok sayıda kişiden sonra sınırı karayoluyla geçmek isteyen vatandaşların doğru izin belgelerine sahip olup olmadıklarını teyit etmeleri konusunda uyardı. Sınırlar eyalet hükümeti tarafından belirlenen Covid-19 aktif bölgelerine kapatılmasından 141 gün sonra Avustralya Doğu saatine göre dün gece 2'de yeniden açıldı. Gelen kişilerin tam doz aşı yaptırmış olmaları ve girişten önceki son 72 saat içinde PCR testlerinin negatif olması gerekiyor. Avustralya ile Güney Kore arasında kritik savunma anlaşması. Pazartesi günü Başbakan Scott Morrison ve Güney Kore Başkanı Moon Jae-in, Canberra'da yaptıkları görüşme sonucu Avustralya ile Güney Kore arasında 1 milyar dolarlık savunma anlaşması imzalandı.
Anlaşmaya göre Güney Koreli savunma şirketi Hanwha 30 adet kundağı motorlu obüs topçusu, 15 adet mühimmat tedarik aracı ve radar sistemi sağlayacak. Ayrıca Güney Koreli şirket ile federal hükümet arasında Victoria Geelong şehrinde ortaklaşa olarak zırhlı araçlar üzerine mükemmellik merkezi de kurulacak. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 9 lira 91 kuruştan, 71 Amerikan sentinden ve 63 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde salı günü beklenen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 29, Sydney 25, Melbourne 22, Adelaide 27, Brisbane 31, Perth 27, Darwin 35, Hobart 21 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.